Venezuela'nın kuzeybatısında Maracaibo Gölü'nün kıyısında doğanın en olağanüstü ve gizemli gösterilerinden biri her yıl izleyicilerini büyülüyor. Catatumbo Fırtınası. Bu benzersiz atmosferik olay, dünyanın dört bir yanındaki gökbilimcilerin, turistlerin ve doğa tutkunlarının ilgisini çekiyor. Catatumbo Fırtınası sadece bir yıldırım gösterisinden ibaret değil, aynı zamanda iklim, ekosistem ve insan yaşamı üzerinde derin etkiler bırakan incelikli bir fenomendir. Her şey Catatumbo Nehri'nin Maracaibo Gölü'ne döküldüğü noktada başlar. Bu bölgede yılda yüz kırk ila yüz altmış gece boyunca gökyüzü adeta bir ateş dansına sahne olur. Geceler yaklaşık dokuz saat süresince kesintisiz bir elektrik gösterisiyle aydınlanır. Dakikada on altı ila kırk arasında şimşek çakar, bu da kilometre kare başına yılda yaklaşık iki yüz elli şimşek çakması demektir. Dünya üzerinde hiçbir yerde bu kadar sık ve yoğun şimşek faaliyeti yaşanmaz. Catatumbo bu açıdan Guinness Rekorlar kitabına bile girmiştir. Bu olağanüstü fırtınanın temelinde bölgenin kendine has coğrafi ve iklimsel özellikleri yatar. Maracaibo Gölü, And Dağları'nın kuzeydoğu eteklerinde yer alır. Çevresi bataklıklar, geniş nehir deltaları ve yoğun ormanlarla çevrilidir. Gölün yüzeyinden buharlaşan nem, sıcak tropikal havayla birleşerek yoğun bir bulut kütlesi oluşturur. Akşam saatlerinde And Dağları'ndan inen soğuk hava akımları bu nemli, sıcak havayla karşılaştığında hızlı bir yükselme ve yoğunlaşma meydana gelir. Sonuç: yüksek voltajlı elektrik boşalmaları, yani Catatumbo'nun ünlü yıldırımları. Bu fırtına sadece bir doğa harikası değil, aynı zamanda bölgenin ekosistemi ve insanları için de yaşamsal öneme sahip. Catatumbo fırtınası sırasında oluşan yoğun şimşekler, havadaki azotun oksijenle birleşmesini sağlayarak toprağa düşen azot bileşiklerinin oluşmasına katkıda bulunur. Bu, bölgedeki toprakların verimliliğini arttırır ve tarım için hayati bir unsur oluşturur. Ayrıca fırtınadan yayılan sürekli ışık, Maracaibo Gölü'nde gece seyreden balıkçılar için doğal bir fener görevi görür. Yüzyıllardır yerel halk bu göksel gösterinin rehberliğinde gölde yolunu bulur, balıkçılığını sürdürür. Fırtınanın devamlılığı ve yoğunluğu iklim koşullarına son derece duyarlıdır. iki bin on yılında yaşanan olağanüstü kuraklık, Catatumbo fırtınasını birkaç ay boyunca durdurdu. Bu beklenmedik suskunluk bilim insanlarını alarma geçirdi. Çünkü bu olaylar fırtınanın sürekliliğinin ve yoğunluğunun küresel iklim değişikliğinden ne kadar etkilendiğini açıkça gösteriyordu. Neyse ki sonraki yıllarda fırtına yeniden başlamış ve önceki yoğunluğunu korumuştur. Ancak bu kırılganlık Catatumbo'nun geleceği için endişe kaynağı olmaya devam ediyor. Yıldırımın bu kadar yoğun olduğu bir bölgenin küresel anlamda da önemli işlevleri bulunuyor. Catatumbo, dünyadaki toplam ozon üretiminin önemli bir kısmına katkıda bulunan doğal bir kimyasal reaktör gibi çalışır.
Yıldırımlar sırasında havadaki oksijen molekülleri yüksek enerji ile ozon moleküllerine dönüşür. Bu da atmosferdeki ozon dengesinin korunmasına yardımcı olur. Yani Catatumbo Fırtınası sadece Venezuela için değil, gezegenimiz için de hayati bir rol oynar. Bölgenin bu eşsiz doğa olayı son yıllarda gözde bir ekoturizm destinasyonu haline gelmiştir. Venezuela hükümeti, Catatumbo'nun turizm potansiyelini artırmak amacıyla yeni rotalar ve konaklama imkanları oluşturmak üzere yatırımlar yapmaktadır. Yerel rehberler eşliğinde yapılan gece turları, ziyaretçilere gökyüzünü aydınlatan bu muhteşem yıldırım gösterisini güvenli bir şekilde izleme fırsatı sunar. Her yıl binlerce doğa tutkunu bu büyüleyici manzarayı yerinde görmek için Maracaibo Gölü kıyılarına akın ediyor. Catatumbo Fırtınası kültürel anlamda da bölge halkı için büyük önem taşır. Yerli topluluklar bu fırtınayı Catatumbo'nun ruhları olarak adlandırır ve ona mistik bir anlam yüklerler. Yıldırımların dansı, efsanelerde ataların ve doğa ruhlarının gökyüzünde şarkı söylediği bir festival olarak anlatılır. Bu anlatılar bölgenin zengin kültürel mirasının ayrılmaz bir parçasıdır. Aynı zamanda çevreci aktivistler ve bilim insanları Catatumbo Fırtınası'nın UNESCO Dünya Mirası listesine dahil edilmesi için yoğun bir şekilde çalışmaktadır. Buradaki amaç hem doğa olayının korunmasını sağlamak hem de bölge halkının sürdürülebilir turizmden daha fazla fayda elde etmesini mümkün kılmaktır. Çünkü Catatumbo'nun geleceği doğa ile insan arasındaki hassas dengenin korunmasına bağlıdır. Küresel iklim değişikliği bu dengeyi tehdit eden en büyük unsur olarak öne çıkıyor. Uzmanlar bölgedeki sıcaklık ve yağış rejimlerinde yaşanan değişikliklerin fırtınanın sıklığı ve yoğunluğu üzerinde doğrudan etkili olabileceği konusunda uyarıyor. iki bin ondaki kuraklık gibi olaylar Catatumbo'nun hassas bir ekosistem içinde varlığını sürdürdüğünü gösteriyor. Bu nedenle hem yerel yönetimler hem de uluslararası kuruluşlar bölgedeki ekolojik dengeyi korumaya yönelik önlemler almak için işbirliği yapıyor. Bütün bu benzersiz özellikleriyle Catatumbo Fırtınası, doğanın gücünü ve güzelliğini gözler önüne seren bir açık hava laboratuvarı olma niteliği taşıyor. Her yıldırım çakışı gökyüzünde yeni bir hikaye yazıyor. Her gece bilim ile efsanenin, doğa ile insanın buluşma noktası oluyor. Catatumbo'nun yıldırımları gökyüzünü aydınlatmaya ve dünyanın dört bir yanından gelen meraklı bakışları kendine çekmeye devam ediyor. Sonuç olarak Catatumbo Fırtınası sadece Venezuela'nın değil, tüm dünyanın ortak mirası. Bilimsel açıdan eşsiz, ekolojik açıdan vazgeçilmez ve kültürel açıdan büyüleyici olan bu doğa harikasını korumak ve gelecek nesillere aktarmak hepimizin ortak sorumluluğudur. Gökyüzünün bu görkemli gösterisi bize doğanın ne kadar güçlü, karmaşık ve muhteşem olduğunu her seferinde tekrar hatırlatıyor. Ve Maracaibo Gölü kıyısındaki o uzun gecelerde Catatumbo'nun yıldırımları gökyüzünü aydınlatırken insan ruhunda da sonsuz bir hayranlık uyandırıyor.